Evet çocuklar, merhaba. Bugün sizinle Türkçe 1. Sınıf İlk Okuma ve Yazma kitabının 56. sayfasında olan büyük A harfini yazacağız. Bunun yazımını, doğru yazımını öğreneceğiz. Hadi hep birlikte başlayalım. Bakın önce buranın üstünden geçiyorum. Oklar benim ne tarafa doğru yazmam gerektiğini gösteriyor ve okların yanındaki sayılar da önce hangisini yapmam gerektiğini gösteriyor. Evet, önce bu şekilde bir çapraz çizgi çiziyorum. Sonra elimi kaldırıyorum. Bir tane daha çapraz çizgi çekiyorum. Sonra da onları ortadan yan bir çizgiyle birleştiriyorum. Evet, bakın hadi bir daha yapalım hep birlikte. Hadi bir daha yapalım. A. A. Evet, şimdi gelelim buradakini yapalım. Evet, burada yaparken çok düzgün yapmam çok önemli değil. Çünkü elim yeni alışıyor. O yüzden zaten bu şekilde yaparak bunun içini boyayacağım şimdi. O yüzden siz de çok düzgün olmasına şu an takılmayın. Sadece elinizin alışmasına takılın. Bakın bu şekilde defalarca yaparak bunun içini boyayacağım. Hadi hep birlikte A yazmaya başlayalım. Önce noktaların üstünden geçeceğiz. A yazmak bizim için kolay olacaktır. Çünkü daha önceden bir sürü çizgi çalışması yaptık. Bu çizgi çalışmasında A'ya benzer çok şey çizdik. Evet. A. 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 Bakın bazen ben de düzgün yapamayabiliyorum. O yüzden bunlara ilk etapta çok takılmayalım. Zaten yaptıkça elimiz buna alışacak ve doğrusunu yapmaya başlayacağız. A. A.
A. Tabii ilk etapta benimle aynı hızda gitmeye de çalışmayın. Çünkü sizin şu an yavaş yapmanız çok normal. Eliniz daha alışmadığı için. Evet, şimdi kendimiz yapmaya başlayalım A'larımızı. Yine buradan başlayalım. Evet, doğru A yazımını anladığınızı düşünüyorum. O yüzden bu videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer harflerin de doğru gösterimleriyle ilgili videolar gelecek. Hepinizi öpüyorum çocuklar.